Evrenin kusursuz bir matematiği vardır. Rakamlar hayatımızda çok önemlidir. Ve rakamların kendi frekansı vardır. Aynen doğum günümüzün, doğum saatimizin de önemli olduğu gibi. Günlerimizi, saatimiz, yılı, ayı, haftayı topladığımızda bir ile dokuz arasında muhteşem bir sayı buluruz ve o sayı bütün yaşantımız boyunca frekansını bize verir. Ve bu dünyaya gelmeden önce sistemde kuantum mekaniğine göre rakamsal da bir yazılımımız vardır. O günü, o saatte, o doğum tarihinde, o anda doğmalıydık. Çünkü biz sistemde önemli, değerli ve tektik. Şimdi kendi elimizdeki bu araçları dönüp baktığımızda, o tarihlere ulaştığımızda hangi ayda ne olacağını kuantum alanda çözebiliriz. Gelecek olasılıklara bakabiliriz. Geçmişte hangi tarihlerde neler yaşadığımızı anlayabilir. Allah'ın işaretlerini okuyabiliriz. Yazısal olarak tüm